Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmain. Şimdi bu okuyacağım yerle alakalı bir hatıra anlatarak başlayacağım. Üniversiteyi yeni kazanmıştım ben. Bursa'ya yeni gelmiştim. Medresede kalıyoruz böyle, bu Risale-i Nur'ların okunduğu medresede. Sınıfımızda inançsız birisi var. Ateist olduğunu iddia eden birisi. Ben Allah'a inanmıyorum falan diye. Ben de onunla böyle muhabbet ediyorum, konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz falan. Ben ona dedim ki biz dedim bir kitaplar okuyoruz. Kur'an tefsirleri bunlar, Risale-i Nur diye. Bunlar Allah'ın varlığını, birliğini hep ispat ediyor. Hiç inkar edemeyeceğin derecede Allah'ın varlığını, birliğini insanın gözüyle görür, eliyle tutar derecede varlığından bahsediyor, izah ediyor, ispat ediyor. Böyle anlatıyorum buna. Ondan sonra dedi ki ya öyle şey olur mu dedi ya. Görünmeyen bir şeydi, ispat edilebilir mi dedi. Yani biz dedi görmediğimiz bir şeyi nasıl ispat edebiliriz dedi. Olmaz öyle bir şey dedi. Ben de ya diyorum var gerçekten de bu kitaplarda böyle ispat edilen bir eserler var, kitaplar var falan diye anlatıyorum böyle. Biz de tam böyle Risale-i Nur'u çok ciddi okumamışız. Nerede ne geçiyor bilmiyoruz. Bana dedi ki madem öyle dedi beni götür oraya dedi. Orada dedi o ki bahsettiğin kitaplardan okuyalım. Gerçekten böyle bir şey var mı yok mu görelim dedi. Ben de tamam dedim götüreyim. O zaman cep telefonu falan yok. Yeni yeni çıkıyor cep telefonları falan. Ondan sonra hani medresemizde kimse var mı yok mu falan bildiğim yok ama dua ediyorum içimden inşallah diyorum. Vakıf abi, Tahir abi vardı o zaman. Oradadır inşallah diyorum ya. O da orada yoksa biz madara oluruz. Çünkü ben bilmiyorum hangisi neyi nerede geçiyor. Onu ikna edecek hakikatler nerede şöyle böyle hiçbir şey bildiğimiz yok. Gittik şimdi medreseye, yaklaştık yaklaştık. Ben hep içimden dua ediyorum inşallah diyorum orada abi vardır. Bu adama izah eder. Yoksa ben şimdi cevap veremezsem ne olacak? Böyle gittik gittik. O zaman bizim medresemiz Ataevler tarafında. Gittik böyle neyse zile bastım açan yok. Anahtarım vardı. Kapıyı açtım içeri girdim baktım kimse yok. Ya şimdi kimse yokmuş burada falan. O da dedi ki kitaplar nerede dedi. Burada dedim. Bunlar mı ispat ediyor falan dedi. Evet dedim. Nasılmış bir şey anlat bakalım bana dedi. Hani sen dedi madem bu kitapları okuduysan biliyorsundur dedi falan. Ben de şimdi tam bilmiyorum. Tam o esnada hangi kitapmış falan dedi. Ben de ya Rabbi dedim denk getir inşallah dedim ya böyle nasıl olacak? Bilmiyorum şimdi orada yani 6000 sayfa kitap. Risale-i Nur 6000 sayfa. Hangi sayfasındadır, nerededir, nasıldır, bu adamı ikna edecek falan. Böyle Bismillahirrahmanirrahim dedim elim içimden. Şöyle elime attım, sözler kitabı geldi. Ondan sonra ya Rabbi dedim ne diyeceğiz buna ya? Açtım direkt bu sayfa geldi. Şimdiki açtığım sayfa. 8. Bürhan. Ben de bilmiyorum ne çıkacak buradan. Şimdi bak dedim bu kitaplarda anlatılıyor. Şimdi dedim böyle hani abi burada yok ama ben dedim sana bir şeyler okuyayım bu kitaplardan falan.
Direkt açtım. Bu 8. bürhanı okudum. Ben de böyle merakla okurken diyorum ki acaba ne gelecek? Ne çıkacak? Hani hiç konuyla alakasız bir şey de çıkabilir. Bir sürü adam şimdi ateist, Allah'a inanmıyor. Başka mevzular da çıkabilir. Ama ne çıkacak acaba falan diye böyle heyecanla ben de bekliyorum böyle böyle meraklı meraklı okuyorum. Hiç ona bakmıyorum. Kendim kitaba bakıyorum ki yani acaba ne çıkacak diye. Ondan sonra direkt bu sayfa geldi. Enteresan bir şey. Bakın sayfanın başında nasıl başlıyor. Gel ey nefsim gibi kendini akıl zanneden. O da öyle diyordu. Bana diyordu ki ben diyordu aklıma uymayan hiçbir şeyi kabul etmem. Benim aklımı ikna edeceksen varım. Yoksa bana şuna inan, bunu kabul et, Kur'an'da geçiyor, peygamber söylüyor falan deme. Benim tek kaynağım akıl. Aklımı ikna edersen kabul ederim diye böyle. Şimdi ben de bilmiyorum ne çıkacak ya. Direkt bu cümle çıktı. İşte gel ey nefsim gibi kendini akıl zanneden, akıllı zanneden akılsız arkadaş. Şu sarayı muhteşemin, şu kainat sarayının, şu sarayı muhteşemin sahibini tanımak istemiyorsun. Böyle deyince ben şaşırdım. Allah Allah dedim ya, burası direkt bizden bahsediyor. Tam da onu anlatıyor. Hemen şöyle merak etti. Şöyle yanıma geldi, kitaba baktı. Sen dedi kendin mi konuşuyorsun yoksa oradan mı bakıyorsun dedi. Hani muhatap şey ya. Ondan sonra bu elini direkt gösterdim ona. Şu sarayı muhteşemin, yani şu kainat sarayının sahibini tanımak istemiyorsun. Halbuki bana diyordu ki sen diyordu bana yaratıcıya ait bir tane delil gösterebilir misin diyordu. Bir tane delil göster ben de inanayım diyordu. Şimdi cümleye bakın şimdi. Halbuki her şey onu gösteriyor ve ona işaret ediyor. Yani sen yaratıcının varlığına dair bir tane delil arıyordun. Ben de ona sordum. Sen yaratıcının varlığına delil olmayan bir şey gösterebilir misin? Bir damla sudan insanın yaratılması mı yaratıcının varlığına delil değil? Bir yumurtadan tavus kuşunun çıkması mı yaratıcının varlığına delil değil? Bir çekirdekten ağacın çıkması mı yaratıcının varlığına delil değil? Bu kadar gezegenlerin birbiri içinde dönüp de birbirine çarpmadan muhteşem ahenk içinde manevra yapması mı yaratıcının varlığına delil değil? Şimdi böyle anlatıyorum. Şimdi cümleleri okuyunca ben de çok şaşırdım. Allah Allah dedim ya, tam yaratıcının varlığına en büyük delili biz orada yaşadık. Çünkü Allah var ve bizi biliyor. Benim de aciz düştüğümü, onun karşısında çaresiz düştüğümü, hani rezil olmayayım diye direkt onun ikna olacağı, onu teslim alacak, onun aklına tam cevap verecek yeri gösteriyor. O gün dedim ki ya Rabbi sen varsın dedim ya. Allah'ın varlığına insan bir kere daha şahitlik ediyor. Niye? Çünkü aciz düştüğün anda, yardım et ya Rabbi dediğin anda imdadına yetişiyor. Bak. Halbuki her şey onu gösteriyor, ona işaret ediyor, ona şehadet ediyor. Bütün bu şeylerin şehadetlerini Bütün bu şeylerin şahitliklerini nasıl tekzip ediyorsun? Yani her şey Allah'ın varlığına şahitlik ederken onları bütün mahlukatı nasıl yalanlayabilirsin? Şimdi hani mesela adam adama dese ki ya ben bu konuda şahidim, imzamı atarım. Ne demek? Ben arkasındayım demek. Şimdi kalıbımı basarım dese o daha büyük bir delil. Şimdi enteresan bir şey. Mesela Mimar Sinan'ın varlığına ve onun mimarlığına biz Mimar Sinan'ı görmedik. Tarihte yaşamış diye anlatıyorlar. Gerçekten yaşamış mı yaşamamış mı nereden biliyoruz? Eserlerinden, sanatlarından biliyoruz. Sanatları, eserleri onun varlığına ve gerçekten mimarlık sanatında zirve olduğuna imza atıyor. Aynı zamanda ne yapıyor? Kalıbını basıyor. Onun eserleri, sanatları onun varlığına ne yapıyormuş? Kalıbını basıyor. Şimdi onu ve onun sanatkarlığını, mimarlığını inkar etmek için onun bütün eserlerini tamamen ortadan kaldırman lazım. Delillerin tamamını karartman lazım. Bütün diyelim ki Mimar Sinan'ın diyorlar ki 450'den fazla eseri var diyorlar. 449 tanesini ortadan kaldırdık, kararttık delilleri. İzini bile bırakmadık. Bir tane kalsa yine onun varlığına ve mimarlığına delil olur mu? Şimdi bakın enteresan bir şey. Şimdi kainatın bütün mahlukatı, zerrelerden yıldızlara kadar her şey Yaradan'ın varlığına delilmiş. Nasıl delil? Diyelim ki bizim şu burnumuzu oluşturan atomlar var değil mi? Burada bu şekilde duruyor mu bunlar? Şimdi niye bu şekilde duruyor? Büyümüyor, Pinokyo gibi büyüyebilir değil mi? Veya dağılmıyor. Ama niye böyle duruyor? Burada bir kalıp mı var? Hayır. Bakın bu şekilde durması eğer burnumuzdaki atomların işi olsaydı diyecektik ki bu atomlar kendi kendine bir araya gelmişler, demişler arkadaşlar Osman'ın buruna ihtiyacı var. Gelin gidelim. Öyle bir şekilde toplanalım ki böyle aşağı doğru olsun, içinde delikler olsun, oradan da nefes alsın. Eğer yukarı doğru olursa ne olur? Yağmurda egzozu kaçar, motor bozulur değil mi ya? Öyleyse ne olması lazım? Aşağı doğru olması lazım. İçinde kıllardan bir sistem var. Dışarıdan nefes çekerken içeri doğru kışın ısıtıyor, yazın da soğutuyormuş. Müthiş bir klima sistemi var içeride. Ve dünyadaki bütün kokuları fark edecek reseptörler var, sensörler var. Vay be! Neymiş bu? Şimdi bütün bu akılsız ve cansız atomların bir araya gelip hem de canlı, akıllı, şuurlu bir şekilde toplanmaları, kendi kendilerine bu işi başarmaları mümkün mü? İmkanı yok. Sonra birbirlerine hem hakim-i mutlak hem mahkum-u mutlak olmaları lazım. İçlerinden bir tanesi diyecek arkadaşlar toplanın. Öteki diyecek ki hayır ben sana uymam sen bana uy diyecek. Öbürü diyecek ki olmaz ikiniz de bana uyun diyecek. Dördüncü atom diyecek ki olmaz ben size uymam. Dördünüz de bana uyun diyecek. Ortalık karışır, doğru mu? Yani askerlerin düzenli bir şekilde içtimaya dizilmesini Komutana vermezsen, komutan bunu yaptı demezsen, askerlerin hepsinin içinden aynı anda o muhteşem dizilişin gelmesi lazım. Hepsi de birbirine hem emretmesi lazım hem de birbirinin emrine uyması lazım. Birisi birisine hem emredip hem de onun emrine uyma ihtimali olabilir mi? Birbirinin zıttıdır, olmaz. Hem hakim olacak hem mahkum olacak. Hem amir olacak hem memur olacak. Olmaz böyle bir şey. Öyleyse bakın atomların bir araya gelip de dizilişinin arkasında ne var? Allah'ın emri var. Bütün zerreler, atomlar onun emrine itaatkar birer askermiş. Nereden anlıyor asker olduğunu? Hepsi emirle dizilip muhteşem bir düzen içinde durup sonra da ikinci bir emirle tekrar dağılıyorlar. Belli ki emralan neymiş? Bunlar askerler. Biz şimdi size sorayım ben. Diyelim ki şurada Yeşilova Meydanı'nda park var ya. Parka bir gittik, baktık ki bir kalabalık var. Belki 1000 kişi var. Ya burada kim bunlar acaba ya? Mahalleli mi toplanmış falan diye bir baktık. Hepsi tek sıra halinde arka arkaya dizilmişler. Allah Allah. Sonra hepsi beraber oturdu. Hepsi beraber kalktı. Hepsi beraber sağa döndü. Hepsi beraber sola döndü. Biz de uzaktan seyrediyoruz. Şimdi onların komutanını görmesek bile, onlara verilen emri duymasak bile mutlaka gördüğümüz icraat o komutanın varlığını hem de emriyle onları hareket ettirdiğini bize ispat eder mi? Ya sen nereden komutanı gördüğünde komutan var diyorsun? Komutayı görmeye gerek yok. Komutanın emirleri burada ne yapıyor? Bizzat icra ediliyor ya. Emirle oturup emirle kalkıyor. Ya tamam da nereden biliyorsun bu kalabalığın komutanın emriyle oturup kalktığını? Belki de hepsinin içinden aynı anda oturmak geçmiştir. Hep beraber oturmuşlar. Aynı anda ayağa kalkmak geçmiştir içlerinden. Olamaz mı böyle bir şey? Hepsinin içinden aynı anda sağa dönmek geçmiştir. Aynı anda hepsinin içinden sola dönmek geçmiştir. Olamaz mı böyle bir şey falan? İmkanı var mı böyle bir şey? Bak hepsinin aynı anda aynı hareketi yapıyor olması aynı yerden emir aldığına neymiş? Delilmiş. Düşünün mesela ya Allah Allah. Bütün gezegenler aynı yöne dönüyor. Bütün atomların etrafındaki, değil mi? Atomun içindeki nötronlar, protonlar aynı yöne doğru dönüyor. Sonra bütün insanların yaratılışı aynı tip. Hepsi aynı sistemde çalışıyor. Belli ki hepsi birden aynı emirle hareket ediyor. Emredeni görmemek olmadığına delil olamaz. Bu nokta çok önemli. Görmemek olmama delil olamaz. Biz şimdi elektriği görmüyoruz ama lambaya bakıyorsun, yanıyorsa diyorsun ki var. Elektriğin kendisine bakmıyorsun çünkü kendisini göremezsin. Kendisinin rengi yok, kokusu yok, değil mi? Kilosu yok, Cismi yok, hacmi yok, hiçbir şey yok. Yok, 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 yok. Öyleyse yok deyip inkar etsek elektriği, prize elimizi soktuğumuz anda varlığını bize hissettirir mi? Hani yoktum der. Abi varmışsın be. Şimdi anladım seni. Şimdi aslında dünyadayken Allah'a yok, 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 yok deyip inkar edenler var ya. Şimdi dünyada bütün Allah'ın delillerini karartanlar, ben gözümle görmüyorum öyleyse yok. Ya her şeyi senin gözünle görmene mi münhasır? Gözünle görmediğin şeyleri inkar etsen en başta kendi aklını inkar etmen lazım. Doğru mu? Kendi ruhunu inkar etmen lazım. Elektriği inkar etmen lazım. Gözümle görmüyorum öyleyse yok. Ama bir sürü icraatlarını görünce biz gözümüzle elektriği görmesek bile lambada aydınlatan, sobada ısıtan, dolapta soğutan, değil mi? Elektrik süpürgesinde çalışıp da süpüren bir şey var. Ve özelliklerini de ne yapıyoruz? Yaptığı işlerden ve icraatlardan fark ediyoruz. Bak buradaki ifade çok enteresan. Diyor ki, halbuki her şey onu gösteriyor, ona işaret ediyor. Ona şehadet ediyor. Bütün bu şeylerin şehadetlerini, bütün yeryüzündeki mahlukatın hepsinin Allah'ın varlığına ve birliğine şahitliklerini nasıl tekzip ediyorsun? Nasıl yalanlayabilirsin ya? Öyleyse bu sarayı da inkar et. Alem yok, memleket yok de, kendini de inkar et, ortadan çık. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri diyor ki bu inkarcıların çok çeşitleri varmış. Aynı böyle domatesin patatesin çeşidi gibi. İmansızların da çeşidi varmış. Çeşit çeşit bunlar. Ateistler, deistler, agnostikler falan var ya. Bunlardan bir tanesi de neymiş biliyor musunuz? Sofistler diyorlar. Sofestai. Bunların özelliği ne? Bunlar çok enteresan. Bunlar düşünmüş, taşınmışlar. Demişler ki, ya demişler biz şu sanatı, bu bir sanat değil mi? Bunu kabul ettiğimiz takdirde mecbur sanatkarı, mühendisi kabul etmek zorundayız. Yani bunun varlığını kabul eden birisi mutlaka bunu yapanı kabul etmek zorunda. Hem de bunu yapanın bundan önce var olduğunu da kabul etmek zorunda. Çünkü bundan önce var olmasaydı bunu yapamazdı. Doğru mu? Her şey kendi kendine oldu diyen bir güruh var ya. Ya bir şeyin kendi kendine olması için, kendi kendini yapması için mutlaka kendinden önce var olması lazım ki kendini ne yapsın? Yapsın. Öyle bir şey olabilir mi? Şimdi mutlaka bunu yapanın bundan önce var olması lazım. Doğru mu? Sonra bundan daha üstün özelliklere sahip olması lazım ki bunu yapsın. Bunu yapan masa olabilir mi? Duvar. Bundan daha üstün bir varlık olması lazım. Bu akılsız, şuursuz. Bunu yapanın mutlaka akıllı, şuurlu olması lazım. O yüzden demişler ki biz demişler sanatı kabul edersek mutlaka sanatkara, yani Allah'ın varlığına inanmak zorunda kalacağız. O halde ne yapalım biliyor musunuz? Biz diyorlar Hiçbir şey yok diyelim. Şimdi bir gün böyle ders yapıyoruz, hep anlatıyorum ben. Tam ders esnasında Küçük Balıklı'dan bir abimiz var, Şükür adında, kaportacı, belki tanırsınız. Dedim ki bunlar ne diyorlarmış dedim, bu sofestaylar diyorlarmış ki hiçbir şey yoktur. Var olsaydı da bilemezdik, bilseydik de başkasına anlatamazdık. Öyleyse alem yok, memleket yok, Allah'ın sanatları, eserleri yok, ben de yokum demişler. Aklın zıvanasından çıkmışlar. Ben de yokum diyor. Öyle deyince derste cemaatten Şükür diye bir abi var. El kaldı. Hocam bir dakika dedi. Buyur abi dedim. Çok kolay dedi ya. Bu arkadaş kendisinin yok olduğunu mu iddia ediyor? Evet dedim. Bu dedi çok basit. Bir tane dedi çivili bir sopa alırsın hocam eline dedi. Bir sallarsın buna dedi. Yoksa değmez zaten. Varsa kendi düşünsün dedi. Adama kendi varlığını ispat etmekte bir kaportacı yöntemi bu da. Ama ispat etmiş olur değil mi? Adam kendi varlığını hisseder mi? Yokum deme ihtimali. Şimdi bakın enteresan, diyor ki Bediüzzaman Hazretleri, bu inkarcıların içinde en akıllıları bunlarmış. Diğerleri daha saçma. Niye? Diğerleri sanatı, eseri, mahlukatı kabul ediyorlar. Diyorlar ki hayır, bunun sanatçısı yok diyorlar. O daha saçma, daha komik, değil mi? Daha büyük bir ahmaklık. Asıl ya adamlar ne kadar kendilerini zorluyorlar değil mi Allah'ı inkar etmek için? Her şeyi inkar etmek zorunda. Ya ne var ya? Allah var desen ne kadar kolay değil mi? Mantıklı, makul, rahat. Ama yok demek için ne yapıyor? Allah'ın bütün delillerini karartmak zorunda ya. Şimdi gündüz ortasında güneşin varlığını kabul etmek ne kadar kolay değil mi? Çünkü her yerdeki aydınlık onun varlığının delili. Ama güneşi inkar etmek ne kadar zor ya. Tüm dünyayı karartman lazım. Bütün eserlerini, işlerini, icraatlarını, güneşten gelen bütün aydınlıkların tamamını karartman lazım ki güneş yok diyesin. Mümkün mü? Bak mümkün olmadığı için adamlar gündüz ortasında çölde güneş alnında adam ne yapıyor? Gözünü kapatıyor, güneş yoktur diyor. Aç gözünü. Yok açmam. Niye? Çünkü Allah'ın varlığını ne yapmak istemiyor? Kabul etmek istemiyor. Neden biliyor musun? O da biliyor var olduğunu. Ben dedi Allah'ı inkar ediyorum dedi bir tanesi. Dedim ya Allah olmasaydı sen neyi inkar edecektin? Bak senin inkar ettiğin bir Allah var. Böyle deyince adama mantıklı geldi. Şimdi o da biliyor Allah var. Sonra dedim ya bizim Allah, Allah bizim Allah'ımız. Sen zaten Allah'ın varlığına inanmıyorsun. Git dedim kendi işine bak. Bizim Allah'ımızı niye inkar ediyorsun? Yok. O da biliyor. Allah var. Niye inkar ediyor biliyor musunuz? Adam şimdi Allahsız bir hayata alışmış. Vur patlasın, çal oynasın. Değil mi? Nerede akşam orada sabah. Her türlü günah, her türlü süfliyat, haram yok, helal yok, günah yok, sevap yok. Böyle bir hayata hayvan gibi bulduğu zevke, bulduğu lezzete saldıracak bir hayata alışmış. Şimdi Allah'ın varlığını kabul edince Allah var, ahiret var, hesap var, namaz var, ibadet var. Nefsinin hoşuna gitmiyor. Halbuki aslında gerçekte Allahsızlık daha büyük bir azap. Çünkü Allah'ın varlığını inkar eden bir insan ölümü ne olarak kabul etmek zorunda? Hiçlik.
Yokluk, toprağın derinliklerine girip yılanlara, çıyanlara yem olacağını kabul etmek zorunda. Bu daha korkunç değil mi? Daha dehşetli değil mi? Adam namazın, ibadetin zahmetinden kaçmak için Allah'ı inkar ediyor. Halbuki imansızlığın zahmeti, dehşeti, azabı, elemi daha dehşetli. Cehennemden bile beter bir azabı var imansızlığın. Yani sineğin ısırmasından kaçıyormuş, yılanın ağzına giriyor. Ne oldu? Bak, imansızlık daha dehşetli. Öyleyse bu sarayı da inkar et, alem yok, memleket yok de, kendini de inkar et, ortadan çık git. Yahut aklını başına al, beni dinle. İşte bak şu saray içinde bulunan ve memleketi ihata eden yeknesak unsurlar, madenler var. Unsurlar, madenler ise pek çok muntazam vazifeleri bulunan ve izni Rabbani ile her muhtacın imdadına koşan ve emri ilahi ile her bir yere giren, medet veren ve hayatın levazımatını yetiştiren ve zihayatı emziren, masnuat-ı ilahiyenin nescine, nakşına menşe, müvellit, beşik olan hava, su, ziya, toprak unsurlarına işarettir. Adeta memleketten çıkan her şey ondan yapılıyor. Şimdi ben size bir soru sorsam. Plastikten diyelim bir sürü malzemeler üretiliyor değil mi? Neler var mesela? Terlik var, başka ayakkabı var. Şimdi baktık ki fabrikadan bunlar çıkıyor. Ham madde nedir? Plastik ham maddesi gördünüz mü? Şöyle kocaman dev gibi çuvalların içinde kırıntı gibi bir şey oluyor. Pirinç tanesi gibi bir şey oluyor. Onlar enjeksiyon makinelerinde basılıyor. Oradan mesela diyelim tas çıkıyor. Oradan tarak çıkıyor. Oradan plastikten ne üretiliyorsa her şey çıkıyor. Şimdi ham maddeyi verdik. Öbür taraftan mamül madde çıktı. Ham madde tek cins. Nedir? Ham maddenin adı ne? Plastik ham maddesi. Tamam mı? Tek cins. Çıkan belki de 1000 çeşit leğen çıkıyor, bilmem fırça çıkıyor, terlik çıkıyor, çekbas çıkıyor. 1000 çeşit malzeme çıkıyor. Tek bir tane ham madde giriyor, 1000 çeşit malzeme çıkıyor. Doğru mu? Bu fabrikadan çıkan 1000 çeşit malzemenin sahibi ancak ham maddenin sahibi olabilir. Doğru mu? Ham maddenin sahibinden başkası bu malzemenin sahibi olma ihtimali yok. Neden? Çünkü o malzemelerin 1000 çeşit malzemenin tamamı bu ham maddeden yapıldı. Öyleyse başka bir ihtimal yok. Şimdi soruyorum size. Dünyadaki bütün ağaçlar, bitkiler, yumurtalar, tavuklar, hayvanlar, insanlar, bütün mahlukatın 4 tane ham maddesi varmış. Nedir onlar? Şimdi toprak, su, hava ve güneş. Bu 4 maddeden yapılıyormuş hepsi. Her şey. Öyleyse bu 4 madde kimin ise bu 4 maddeden yapılan her şey onun mudur? Yani tarla kiminse mahsulat da kimindir? Onundur değil mi? Çünkü o tarladan çıkan mahsul onundur. Fabrika kiminse oradan çıkan mamul de, ham madde kiminse mamul de onundur. El Fatiha.